on iki zırhlı on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beşte Türk mevzilerini bombalamaya başladı. Ancak yatık mermi yollu atışlar fazla zarar vermiyordu. Ayrıca Osmanlı'nın elinde seyyar topçular var. Bu seyyar topçular sürekli yer değiştiriyor. Özellikle İngiliz mayın temizleyicilerine zarar veriyor. Ülkemizde Çanakkale Savaşı ile ilgili anlatılan büyük bir kahramanlık destanı var. Nedir? Nusret mayın gemisi gizlice Boğaz'ı mayınladı. on sekiz Mart günü müttefik donanması bu mayınlara çarptı. İngilizler Kuzey Denizi'ndeki sivil balıkçı teknelerini ve sivil balıkçıları mayın temizlemede kullanıyor. on sekiz Mart günü gemilerden ateşlenen toplar ve Türk topçularının ateşi sivil mayın temizlemecileri korkuttu. Onlar işlerini iyi yapamadılar. üç zırhlı bu mayınlara çarparak battı. Deniz harekatı durduruldu. Yani Osmanlı Devleti ne kadar gizli mayın döşemiş olursa olsun İngilizlerin acaba Boğaz'a mayın döşenmiş midir diye sormaması mümkün mü? Deniz harekatının durdurulmasıyla İngiltere'de yeni bir plan hazırlandı. General Ian Hamilton Gelibolu Yarımadası'nın haritasına tam olarak sahip olmasa da, ikmal yetersiz olsa da bir taarruz planı hazırladı. Bu taarruz planına göre Britanya'nın yirmi dokuzuncu Tümeni ve Anzak Kolordusu'ndan yetmiş bin asker Gelibolu'ya çıkarma yapacaktı. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Gelibolu'da bir Osmanlı tümeni bulunuyordu. Deniz harekatından sonra kara harekatına kadar geçen sürede Osmanlı Devleti Gelibolu'ya beş tümen yığdı. Gelibolu Yarımadası'ndaki güçlerinin başına Almanya'nın Osmanlı Devleti'ndeki askeri misyon şefi Liman von Sanders'i atadı. Yani Çanakkale'de savaşan Osmanlı güçlerinin başında bir Alman vardı. Bu beş tümenden birinin başında henüz albay olan Mustafa Kemal Bey bulunuyordu. Çanakkale Kara Savaşları'nda günümüzde de en çok methedilen müttefik ordusu Anzaklardı. Anzaklar bin dokuz yüz on dörtte Mısır'da kuruldu. Anzak'ın açılımı ne?
Australian and New Zealand Army Corps. Bu kelimelerin ilk harfinden oluşturulmuş iki Yeni Zelanda Tugayı ve yirmi bin Avustralya askerinden oluşuyordu. İlk muharebelerini Gelibolu'da yaptılar. sekiz ay boyunca Gelibolu'da mertçe savaştılar. Günümüzde Türkiye'de Anzaklara da saygı duyulur. Çünkü dürüst, mert savaşçılardı. Anzaklar askeri kuralları çiğneyen kabadayılardı. bin dokuz yüz on altıda Batı cephesine gittiler. En kanlı çarpışmalarda Anzaklar vardı. bin dokuz yüz on yedide Anzak ordusu elli bin kayıp vermişti. bin dokuz yüz on sekize gelindiğinde Avrupa'da en güvenilir müttefik ordusu Anzaklardı. Müttefiklere savaşı kazandıran bin dokuz yüz on sekizdeki Amiens taarruzunda Anzaklar başrolü oynadı. Hindenburg hattının aşılmasında etkili oldular. Ancak savaşın sonunda tükenmişlerdi. Anzaklarla Avustralya ve Yeni Zelanda tarih sahnesine çıkmış oldu. İki ulus da rüştünü ispat etti. Gelibolu Harekatı'nda müttefik güçlerin komutanı İngiliz General Ian Hamilton. Gelibolu Yarımadası'nın Seddülbahir mevkiine İngiliz yirmi dokuzuncu Tümeni çıkacaktı. Bu tümenin başında General Hunter Weston bulunuyordu. Görevleri kıyıya sekiz kilometre mesafedeki Alçıtepe'yi ele geçirmekti. Daha kuzeyde Anzaklar General Birdwood komutasında çıkarma yapacaktı. Hedefleri Conk Bayırı'nı ele geçirmekti. Anzaklar kuzeyden çevirme yapacak ve Türk birliklerini çembere alacaktı. Çıkarma yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte başladı. yirmi dokuzuncu Tümen kumsalın durumu nedeniyle beş ayrı noktaya çıkmak zorunda kaldı. Kumsallar harflerle işaretlendi. S ve X kumsalına çıkan müttefik güçleri çok zayıf bir mukavemetle karşılaştı. Y kumsalına çıkanlar ise herhangi bir direnişle karşılaşmadı. Ancak S, X ve Y güçleri kumsala çıktıktan sonra çok hızlı bir biçimde ilerlemediler. Bu çok vahim bir hataydı. Ve W kumsallarına çıkan birlikler ise diğer birlikler kadar şanslı değildi. Çok güçlü bir mukavemetle karşılaştılar. W kumsalına çıkan birlikler harekat başladığında dokuz yüz elli yedi subay ve askerden oluşuyordu. Günün sonunda bu birlikte üç yüz on altı kişi kalmıştı. V kumsalına çıkan İngilizler bir deneme yaptı. Nasıl bir deneme? Kumsala bir kömür gemisinden bozma gemiyle yaklaştılar.
Geminin iskele ve sancak taraflarına hücum kapısı denilen yerler açıldı. Askerler bu kapılardan çıkacak, rampalardan aşağıya koşacak ve kumsala çıkacaklardı. Ancak Osmanlı ordusu V kumsalında iyi bir tertibat almıştı. Makineli tüfekler hazırdı. Gemi kapılarından çıkan askerler Osmanlı makineli tüfek nişancıları tarafından biçildi. O gün bu kömür gemisinden bozma gemiden sahile doğru taarruz eden İngiliz askerlerinden biri şöyle diyor. Tanık olduğumuz manzara karşısında kelimeler kifayetsiz kalır. Kıyıya ulaşan birbirine bağlı dubaların üzerine parçalanmış cesetler yığılmış, son duba ile kıyı arasında ceset yanından müteşekkil bir iskele oluşmuştu. Cesetlerin üstüne basmadan kıyıya ulaşmak imkansızdı. Koyun etrafındaki deniz kanla kızıllaşmıştı. Sonunda müttefikler Gelibolu'da bir köprü başı elde etmeyi başardı. Ancak iç kısımlara doğru ilerleyemediler. S, X ve Y kumsallarına çıkan birlikler hızlı hareket etmiş olsalardı savaşın seyri değişebilirdi. Bu başarısızlığın sorumluluğu General Hunter Weston'ındır. Harekatın daha kuzeyinde kumsala çıkan Anzakların da şansı yaver gitmedi. Güçlü bir akıntı çıkarma birliğini iki kilometre kadar farklı bir yere taşıdı. Anzaklar uzun bir kumsal yerine oldukça dar Arıburnu'na çıktılar. Burası daha sonra Anzak Koyu olarak isimlendirildi. Gözü pek Anzaklar tüm zorluklara rağmen ilerlemek istedi ancak tehlikeyi fark eden Albay Mustafa Kemal Bey elli yedinci Alay'la birlikte derhal bölgeye koştu. elli yedinci Alay Conk Bayırı'na doğru herhangi bir direnişle karşılaşmadan ilerleyen Anzaklardan önce bu mevkiye ulaştı. Sayıları Anzaklardan az olan elli yedinci Alay göğüs göğüse bir mücadeleyle Anzakları geri püskürttü. O gün otuz bin müttefik askeri kıyıya çıkmayı başardı. Ancak durumları kritikti. Savaş artık bir yıpratma savaşına dönüştü. Müttefiklerin işi neden zor? Çünkü kıyıdalar. Yani gerilerinde bir güvenli bölge yok. Türk ordusu hakim tepelerde bulunuyor. İstedikleri zaman müttefikleri ateş altına alabiliyor. Müttefik askerleri istirahat ederken bile rahat olamıyorlardı. Hava yakıcı bir sıcaklıkta, Su az, ikmal yetersiz, karşıda cesur Türk ordusu, geride deniz var. Müttefikler sonraki aylarda Türk mevzilerine birkaç saldırıda daha bulundu. Fakat saldırıları bozgunla sonuçlandı. Yıpratma savaşı sürdü. Her şeye rağmen İngiliz kurmaylar savaşın kaderini değiştirecek bir plan yaptı. Bu plana göre Yarımada'nın kuzeyinde Anafartalar bölgesinde sürpriz bir çıkarma yapılacak. Bu kuvvet Türkleri hazırlıksız yakalayacak ve iç kısımlara doğru ilerleyecek. Aynı anda Anzak koyundan Conk Bayırı'na doğru bir saldırı gerçekleştirilecek. Bu saldırı yapacak üç tümenin görevi Türklerin dikkatini dağıtmak. Böylece Anafartalardaki sürpriz pekişecekti. Bu iki kuvvet Conk Bayırı'nın tepesinde birleşecek, Yarımada'daki Türk güçlerini çembere alacaktı. Bu plan diğer planlar gibi iyi bir plandı. Ancak bu plan temelde baskına ve gözü pekliğe dayanıyordu. Yani yetkin komutanlar lazımdı. Planlama gerçekten gizlilikle yapıldı. Anafartalardaki çıkarma etkili oldu. Türkler gafil avlandı. Fakat sevk ve idaredeki zayıflık yine İngilizlerin başına bela oldu. İngiliz Savaş Bakanı Kitchener, Anafartalarda çıkarma güçlerin başına daha önce malulen emekli olmuş ve hiçbir savaşta hiçbir birliğe komuta etmemiş olan General Stopford'u seçti. Stopford'un seçilmesi Britanya'nın en önemli eksikliğini gösteriyordu. İngilizler yetkinlikten ziyade rütbeye önem veriyordu. Britanya ve Anzak güçlerinin müşterek saldırısı altı Ağustos bin dokuz yüz on beşte başladı. Stopford'un güçleri Anafartalara herhangi bir direnişle karşılaşmadan çıktı. Baskın etkisi sağlanmıştı. Bu safhada Stopford'un yapacağı hızlı bir şekilde ilerlemekti. Ancak Stopford çok ihtiyatlı bir askerdi. Ordusuna siper kazmaları emrini verdi. Stopford'un güçleri hızla ilerleyip Anzakların yardımına gitmeliydi. General Hamilton Stopford'u azarladı. Derhal taarruza devam etmesini istedi. Ancak Stopford'un harekete geçmesi sekiz Ağustos'u buldu. Bundan sonra da son derece yavaş kaldı. Daha güneydeki Anzak güçleri göğüs göğüse çarpışmalarla Osmanlı ordusunu Conk Bayırı'ndan püskürtmeyi başardı. Fakat bu kritik durumda İngilizlerin mahrum olduğu bir hızla harekete geçen Albay Mustafa Kemal ihtiyat güçlerini Anafartalara gönderdi. Son derece yavaş ilerleyen İngilizlerden önce hakim tepelere varan Türkler böylelikle Anzakların kuzeyden alabileceği bir yardımı engellemiş oldu. Ayrıca Mustafa Kemal Bey komutasındaki askerler Conk Bayırı'na taarruz etti. Anzakları Conk Bayırı'ndan püskürttü. Bir Anzak askeri Conk Bayırı'ndaki muharebeyi şöyle anlatıyor. Gözcülerimiz binlerce Türk'ün dört bir yandan yaklaştığını bildirdi. Hazırlanmaya zaman bulamadan yoğun şarapnel ve makineli tüfek ateşine maruz kaldık. Askerler ölmeye başladı. A ve C bölükleri neredeyse göz açıp kapayıncaya kadar imha olmuştu. Anzak birlikleri görevini yapmıştı. Her zaman olduğu gibi cesurca göğüs göğüse mücadele ettiler. İngilizler Anzakların yardımına gelmedi. Anzaklarda bir ihanete uğramışlık duygusu hakimdi. Anafartalardaki olaylardan doğan hoşnutsuzluk bugün bile az da olsa mevcuttur. Gelibolu'daki mücadele Ağustos'tan sonra da devam etti. Ancak Anafartalardaki başarısızlık İngilizlerin zafer umudunu yok etmişti. Ekim ayına gelindiğinde Gelibolu'daki müttefik güçlerin komutanı General Hamilton görevden alındı. Yerine General Monro atandı. General Monro savaşın kaybedildiğini anladı. İngiliz hükümetinden çekilmek için izin istedi. Bu durumu İngilizlerin büyük devlet adamı Churchill esprili bir şekilde şöyle vurguladı. Gitti, gördü ve teslim oldu. Monroe'nun haklı bulunmasıyla İngiliz ve Anzak güçleri Aralık ayının ortalarından itibaren çekilmeye başladılar. Bir ordunun geri çekilmesi hayati önemi haizdir. Çekilmenin de son derece gizli ve başarılı bir şekilde yapılması gerekir. Çünkü sizin çekildiğinizi düşman güçleri anlarsa bu sizin felaketiniz olur. Yok edilebilirsiniz. Ancak müttefikler Gelibolu'dan çekilmeyi büyük bir gizlilik içerisinde yaptılar. dokuz Ocak bin dokuz yüz on altıda Seddülbahir'deki son İngiliz askerlerinin geri çekilmesiyle Gelibolu Harekatı sona ermişti. Savaş bu.
Zafer kadar yenilgi de normal. Mesela Enver Paşa Sarıkamış'ta on binlerce askeri soğukta öldürtebilir. Elbette ölecekler, değil mi? Ama uygar dünya böyle düşünmüyor. Gelibolu'daki başarısızlık İngiltere'de hükümeti düşürdü. Ayrıca Çanakkale Harekatı'nın mimarı Denizcilik Bakanı Churchill koltuğunu kaybetti. Kısa bir süre Batı cephesine gidip askerlik yaptı. Siyasi kariyeri İkinci Dünya Savaşı'na kadar son bulmuştu. Gelibolu Britanya'da neyin yanlış olduğunu gözler önüne serdi. Planlar iyi yapılıyor ama planı uygulayan generaller yeterli değil. Savaşı iyi niyetli on dokuzuncu yüzyıl beyefendilerinin değil, yetkin generallerin kazanabileceği görülmüş oldu.